Yargıtay'dan e, kararın çıktığı bilgisi bana da sizler gibi ulaştı.
C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na Yargıtay tarafından dört yıl on bir aylık hapis cezası onanarak siyasi yasak getirilmesinin ardından C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partili milletvekillerini ve il başkanlarını C H P İstanbul İl Merkezi önüne çağırdı. Çağrının ardından yola çıkan Kılıçdaroğlu ve kurmayları C H P İl Başkanlığı önüne gittiklerinde binlerce partili tarafından alkış ve sloganlarla karşılandı. İl Başkanlığındaki toplantının ardından Kılıçdaroğlu, Canan Kaftancıoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, C H P Genel Başkan Yardımcısı Gamze Akkuş İlgezdi ve Grup Başkan Vekili Engin Altay ile birlikte İl Başkanlığı önünde kurulan kürsüye çıkarak bir konuşma yaptı.
Bu ülkeye çektirilen zulme son vereceğiz. Hep birlikte.
A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a seslenen Kılıçdaroğlu, Kaftancıoğlu'nun arkasında halkın olduğunu belirterek geri adım atmayacaklarını vurguladı.
Erdoğan, sen iki yüzlüsün. Sen fırsatçısın. Sen bir zorba ve bir manipülatörsün. Ama zulmün, küstahlığın artık son buluyor. Bütün acımasızlıklar senin zayıflıklarından doğuyor. Evet, sen zayıfsın, biz güçlüyüz.
Kemal Kılıçdaroğlu, vicdanı olan her vatandaşla beraber yürüyeceğiz diyerek yirmi bir Mayıs Bursa'da yapacakları mitingin yeni adresinin İstanbul olduğunu duyurdu.
Unutma Erdoğan, bugün Canan nezdinde vücut bulan halkın sesi, halkın iradesi senden büyüktür. Canan yüreklidir. Canan cesurdur. Canan bizimdir. Herkes duysun. Artık mitingin adresi Bursa değil, artık İstanbul'dur. İstanbul'da yapacağız. Zalimin zulmü karşısında asla geri adım atmayacağız. Yüreğimizle, aklımızla, mantığımızla ve halka duyduğumuz sevgiyle yolumuza devam edeceğiz. Adalet bu ülkeye ya gelecek ya gelecek.
Yargıtay kararına muhalefet partilerinden de peş peşe tepkiler yükseldi. İYİ Parti Genel Sekreterliğinden yapılan açıklamada, adaletin olmadığı yerde demokrasi olmaz. Bugün bu kararı sıradan bir mahkeme kararı olarak görüp geçemeyiz denildi. H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Bektaş, onama kararına ilişkin Meclis Genel Kurulu'nda siyasetin yargı eliyle dizayn edilmesini kesinlikle kabul etmiyoruz, reddediyoruz diye konuştu.
Kararın siyasi olduğunu biz sadece yorumlamıyoruz, bunu yaşayan bir yerden ifade etmek istiyorum. Bu kesinlikle bağımsız ve tarafsız bir yargının vermiş olduğu bir karar değildir.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ise, nereden gelirse gelsin haksızlığa boyun eğmeyiz. Kaftancıoğlu'na verilen cezanın hedefinde demokratik siyaset olduğunu bilecek kadar deneyimliyiz. Bu adaletsizlikten hep beraber kurtulacağız açıklamasını yaptı.
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu da hiç kimse endişeye kapılmasın, umutsuzluğa düşmesin, siyasi kararların odağı haline gelen yargı kurumunu yeniden ayağa kaldıracağız ifadelerini kullandı. Hukuksuz Yargıtay kararına sosyalist partilerin tepkileri de dikkat çekti. Türkiye Komünist Partisi'nin sosyal medya hesabından yapılan açıklamada katillere, hırsızlara, tecavüzcülere, ülkenin kaynaklarını yağmalayanlara dokunmayan iktidar, kendisini eleştirenlere yargı yoluyla parmak sallamaya devam ediyor. Bir kez daha, daha güçlü ve hep birlikte söyleyelim. Bu halk sana boyun eğmez denildi. Sol Parti'nin açıklamasında A K P iktidarı baskı, yasak ve zorbalıkla ayakta kalmanın yollarını arıyor. Gezi davasının ardından şimdi Kaftancıoğlu hakkında ceza ve siyasi yasaklama kararı ancak bunun ifadesidir. Baskı, yasak, zorbalık sökmeyecek, kaybedeceksiniz ifadelerine yer verildi. EMEP Genel Başkanı Ercüment Akdeniz, Kaftancıoğlu hakkında verilen hapis cezaları ve siyasi yasak kararı demokratik siyasete gözdağıdır. Bu hukuksuzluğa karşı dayanışma içinde olacağız paylaşımını yaptı. Halk Evleri tarafından sosyal medya hesabından yapılan açıklamada Canan Kaftancıoğlu'na verilen cezanın bir kısmı Yargıtay tarafından onandı. Onanan ceza yürütmenin yargı üzerindeki baskısının, adaletsizliğin ve düşünce özgürlüğüne yönelik saldırının geldiği boyutu ortaya koymaktadır. Faşizme karşı mücadeleyi hep birlikte büyüteceğiz. Tek adam rejimi kaybedecek, özgürlük, demokrasi ve adalet kazanacak. Canan Kaftancıoğlu yalnız değildir denildi.
İktidardaki kötülüğü bizler umudu örgütleyerek göndereceğiz.